Saçlarımı kestiriyorum. Evet! İnsanları sürpriz bir şekilde oturup şarkılar söyleyeceğiz VavaCars'la birlikte. Heyecanlıyım. Ortadan kullanacağım hep bu arada. Kaybolduk mu? Yo, güzel bence, değil mi böyle?
Bence tatlı. Bu arada normal duruşu bu aslında. Şunun.
Ben onu demiyorum ki, saçını sordum.
Ha, saçın bence tatlı şu an.
Biz şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz bugün? Hatırlarsanız Los Angeles'ta spontan bir konser yapmıştık. 2 gün önce story atmıştım ve 2 gün sonra bir alan, bir lokasyon belirleyip orada konser yapmıştık. Şimdi bunun aynısını bugün Caddebostan'da yapacağız. Nihat'la ikimiz çalacağız. Benim gitarist arkadaşım, biliyorsunuz Nihat'ı. Nihat'la ikimiz çalacağız. VavaCars'la birlikte böyle bir etkinlik planladık. Kimse bilmiyor şu an neler olacağını. Ben sadece bir story attım. Lokasyon belirttim. Dedim ki arkadaşlar yarın burada sürprizlerimiz var. Ve gün bugün. Şimdi gidiyoruz orada insanları sürpriz bir şekilde oturup şarkılar söyleyeceğiz VavaCars'la birlikte. Hoşçakalın. Biz gidiyoruz. Geldik. Kanalıma hoş geldin.
Teşekkür ederiz.
Saçlarımı kestiriyorum da ben.
İnanılmaz.
Hem de nasıl biliyor musunuz? Bu kadar. Küt.
Ya bir şey diyeceğim, bir tık uzun, o kadar değil. Çok kısa gösterdim şu an. Şu şu.
Evet o.
Bebek gibi olacaksın.
İnşallah.
Abi kısa saç. Yani bu kuş surata yani her şey yakışır zaten.
Ya sus. Ben çok güzelmişim öyle diyor.
Evet, şimdi ne yapıyorsun Zeyno?
Ben gidiyorum, sahneye çıkıyorum ya. Sahneye değil yani, alışmışım. Ya şey işte. Tatlışko konserimizi yapacağız.
Tamam.
İnsanlar şu an şeyi biliyor mu mesela? Benim orada konser yapacağımı biliyorlar mı?
Senin evet, aynen. Şu an biraz bilindi tabii bekledikleri için ama baya güzel bir kalabalık var.
Heyecanlandım.
Bundan sonra durmaz, hiç uymaz bana gözlerin lazım. Bundan sonra ne yapsan kışa bakmaz. Her mevsim yazım senden sonra kaçmaz tadım asla. Bir tek sana nazım. Oh, bir tek sana nazım. Söyle umutlar yine soldu mu sarhoşken verilen sözler gibi kaybolduk. Kaybolduk mu? Söyle gerçekten seven oldu mu ellerini sımsıkı tutarken bırakmak zor. Yüreğim düşer durur hatıralara, üzer durur aklım almaza. Geceler yine yapışırken yakama. Uçuyorsun daldan dala, kaçıyorsun ondan bana. Bir sakin ol, biraz rahat ol sana sen. Bu ne tavır, bu ne hava, sanki Marlon Brando bana. Bir sakin ol, biraz rahat ol sana sen. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük darbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu.
Nasıl geçti?
Çok eğlenceli geçti ya. Bayağı kalabalıktı. 200-300 kişi var mıydı?
Vallahi çok kişi vardı, böyle bir şey hesaplayamadım gibi.
Evet olsun, çok güzeldi. Yine bir Los Angeles'ta yaptığımız hissiyatın aynısı vurdu bana. Gelen herkese teşekkür ederim bu arada. Hızlı hızlı çıktık oradan. Çıkmamız gerekiyordu çünkü karşıya yetişeceğiz. Saçlarımı kestiriyorum. Nasıl kestiriyorum biliyor musunuz?
Küt kestiriyorum bu kadar. Hayır, evet dediğinizi duyar gibiyim ama ben bunu yapacağım. Buna karar verdim. Bu yola baş koydum. Neden yapacağımı da söylemeyeceğim şimdi. Kendi hissimde yapmam gerektiğini söylüyor. Çünkü çok uzun süredir uzun saçlıyım ve sıkıldım biraz bundan. Genelde ben çok uzun süre kısa saçlıydım. Bu kadar uzun uzun saçlı olduğum ilk aslında. O yüzden yine sinir geldi, sıkıntı geldi. Kestiriyorum. İnşallah güzel olur. Şimdi karşıya geçiyoruz. Evet, çok güzel bir konser oldu. Şimdi saçımızı kestirelim. Böyle bir gün. Ben geldim.
Hello.
Son uzun saçlı dakikalarıma hoş geldin. İbrahim Zengin'i tanıyorsunuz zaten.
Hello.
Söylemeye gerek yok. Vlog'dayım da.
Ha, aa, selam.
Evet, alışıksındır sen artık. Mutlu musun? Artık saçlarımı yapman 3 dakika alacak. Mutlu musun? Heyecanlıyım.
Efendim?
Ortadan kullanacağım hep bu arada.
Üretilmiş gibi değil. Sanki o ölçekte varmış gibi. Yani sen dünyaya öyle gelmişsin gibi oluyor. Gerçekten öyle oluyor. Şimdi ona gayret ediyorum gerçekten.
Tamam, sendeyiz.
Yani diğer mesela uzun olanda mesela şu vardı. Üzgündü o mesela biraz. Kısaydı ama üzgündü.
Bu kız ne yaptı kendine ya?
Daha da kısalmış. Çok güzel olmuş. Çok iyi. Nasıl hissediyorsun? Çok iyi. İyi oldu.
Biraz bir şey yapalım mı? Düzleştirsek mi?
Hoş geldin.